Neyi gizliyorsunuz?
Evet, alelacele yapılan izahlar aslında mevcut görüntülerdeki şüpheyi öylesine bir derinleştiriyor ki ve ortaya aslında büyük bir felaket tablosu çıkıyor. Yani örneğin Sayın Özgür Özel'in konuşmaları böyle anlık, saatlik durumu kurtarmaya matuf konuşmalar. Ve bu konuşmalar adeta hani bizim bu tembel öğrencilerin o bildiğimiz savunmalarından bir milim farklı değil. İşte diyor ki efendim diyor bu jammerları diyor mevcut Cumhurbaşkanı hangi amaçlarla kullanıyorsa geleceğin Cumhurbaşkanı da o amaçlarla kullanıyor. O zaman bu toplumun her bir ferdi geleceğin Cumhurbaşkanı. Yani yasal olmayan bir durumu, bir kullanımı siz neden yasal hale getirmeye çalışıyorsunuz? İki, diyor ki zaten bunu bütün belediyeler kullanıyor.
Doğru mu?
Şimdi bilmiyoruz böyle bir şeyin doğru olduğunu ama şimdi bütün belediyeler kullanıyor aslında şu anlama geliyor.
İçişleri Bakanlığı yalan mı dedi?
Bir memuru siz suçüstü yakalıyorsunuz. Niye rüşvet alıyorsunuz? Rüşvet almayan mı var kardeşim?
Özür dilerim, burada bir ayrıntı önemli. Belki terör bölgesinde olan bazı belediye başkanları bir dönem İçişleri Bakanlığı izniyle kullanmış olabilir. Acaba onu mu söylüyor? Dolayısıyla burada da bir manipülasyon var demektir.
Ya şimdi onun için belediye başkanı falan da olmaya gerek yok. Yani bir terör saldırısı olacağı zaman yani biz de bölgeye gidiyoruz, işte Diyarbakır'a gidiyoruz, Şırnak'a gidiyoruz, başka bir şey oluyor.
Özel izinle yani.
Yani orada da işte geliyor emniyet diyor ki işte biz bugün bir saldırı bekliyoruz ya bu programı siz erteleyin diyor. Ya da başka bir şey söylüyor ya da işte koruma ister misiniz diyor, bir şey söylüyor yani. Şimdi bunlar zaten hani hayatın olağan akışında bilinen normal şeffaf uygulamalardır. Yani burada gizli saklı bir şey olmaz. Kaldı ki yani siz bütün vaatlerinizi seçimden önce şeffaflık üzerine kurmuşsunuz, güven üzerine kurmuşsunuz ve mevcut diyelim ki işte AK Parti siyasetini de bütünüyle karanlıkla, bütünüyle istikrarsızlık ve güvensizlikle suçlamış ve ona göre bir siyaset üretmeye çalışmışsınız. Tıpkı diploma siyasetinde olduğu gibi. Yani siz sürekli bir kişiyi 30 senedir diploması olmamakla suçluyorsunuz. Bir bakıyoruz ki işte geleceğin Cumhurbaşkanı diye takdim edilen arkadaşın diplomasında yaşanan skandalların ardı arkası kesilmiyor. Ama bence burada hani Sayın Özgür Özel'in ve Cumhuriyet Halk Partisi işte İstanbul İl Başkanı başta olmak üzere grup başkan vekillerinin yapmış oldukları bu konuşmalar, bu izahlar aslında izah değil. Yani tevil diyoruz ama hani meşhur bir sözle zırva tevil götürmüyor. Yani mevcut durumda ben bu konuşmaları dinlediğimde hani o görüntüleri görüyorum, canım çok sıkılıyor. Ama o konuşma, o görüntüler üzerine bu izahları duyunca canımın sıkıntısı 3 kat 5 kat artıyor. Bu sefer olay siyasete karşı, özellikle de yerel yönetimlere karşı, CHP yerel yönetimlerine karşı muazzam bir güvensizliğe ulaşıyor. Şimdi siz az önce girişte de söylediniz. Aslında bakın bu tartışmalar